Merhaba. Zibiriyondan sonra elimde krem olduğu için telefon tutamıyorum onu. Tamam sakinim. <laughs> Tamam. Öncelikle şöyle bir şey demek istiyorum. Ben ne diyecektim ona? Bir mallık yapıp böyle bir şey yaptım. Neden yaptığım hakkında ufak bir fikrim yok. Ha. Ve bu krem. Aga be yazık. Bunu neden böyle sürüyorsun derseniz cildini nemlendirip bir bok yapıyormuş. Kulağıma da gelmiş onun. Şuradan. Sen orada ne işin var? Hayır. Şimdi şey diyeceksiniz. Onun için hayvanlar üzerinde deney yapılıyor diyeceksiniz. Öncelikle şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Nerede lan bu? Şu an balonu çıkıyor biliyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir simge yok. Annemin almış bulunduğu şampuanda var arkadaşlar. Ki şampuanı da mecburi olarak kullanıyorum. Ama bana kalsa atarım çöpe, ama atarsam annem ağzıma sıçar. O yüzden öyle işte. Little vlog çekeceğim. Ama little. Big değil. Not big. Şu an maske soyuyormuş gibi hissediyorum kendimi çünkü kaşıyınca elime bir sürü krem geliyor. Ve bir şahısla arama mesafe koyacağım. Hem de ebediyene dek. Ama TikTok hesabım olsaydı muhtemelen bir ihtimal görmeye ihtimali olabilirdi.
Ama YouTube hesabımı hiçbir şekilde bilmediği için böyle bir ihtimal yok. Öncelikle bazı konular konuşmak istiyorum arkadaşlar. Neden video atmıyorsun diyebilirsiniz. Hakkınız var çünkü bayağı uzun zamandır video atmıyorum. Emre de üşeniyor zaten. Ama üşenmesi gayet normal. Hani sonuçta uzun zaman oldu ama ameliyata çıkıp çıkıp giriyor. Emre Bey de video yapmaya üşendiği için kanalı şu an tek destekleyen kişi benim. Ve hani kanalı şu an başka önemseyen hiç kimse yok. Zaten iki kişiyiz hesapta admin olarak. Birinci admin Emre, ikinci admin ben olmak üzere iki adminden oluşuyoruz. Onu da siz de biliyorsunuz. Ki admin almam tabii ki açıktır. Bir admin daha alırım muhtemelen. Ama video atacak biri. Çünkü biliyorsunuz benim bazen üşenmem geliyor ve video atmıyorum. Bazen değil, her zaman. Çoğu zaman öyle oluyor. Ve dediğim gibi cidden hani eğer video atacak biri olursa adminliği alırım ama mesela nasıl diyeyim böyle bir ay kanala video atmayıp 2-3 tane video atıp hani başka video atmayacaksanız adminliği alamam. Bunu ben bile biliyor. <laughs> Çünkü hani siz de diyebilirsiniz, sen de öyle yapıyorsun, Emre de öyle yapıyor diye hepiniz öyle diyebilirsiniz, hakkınız var tabii ki. Ama hani sonuçta biz ya tabii ki kendimi kesinlikle savunmayacağım çünkü haksızım bu durumda ama ufak bir savunma yaparaktan üşendiğimi söylemek isterim ama tabii ki sizi sık boğaz etmiyorum. Eğer admin olacaksanız kesinlikle sizi sık boğaz etmiyorum. Video at, video şöyle yap diye. Ve bu arada belki telefon numarası değil de WhatsApp grubu kurabilirim. Katılmak isteyenlere, pardon, Telegram grubu, aynen Telegram grubu kurabilirim. Katılmak isteyenleri katarım. Yani zaten link falan koyarım muhtemelen. Evet öyle. <laughs> Yani admin alacağım ve video atamadığım için özür dileme videosu gibi bir şeydi. Bir de Telegram grubu kuracağımı söylemek isterim. Çünkü haberiniz olması tabii ki çok iyi bir şey olur. Ve şu an size kötü bir haberim var. Ben telefonumu kırdığım için hesaba video atamıyorum. Asıl sorun bu. Çünkü annemin telefonunu her zaman alamıyorum. Yeni bir telefon aldım ben kendime çünkü. Onu Yere ata ata kırdığım için, ya kırmadım aslında, anakartı kırdım. <laughs> Neyse işte anakart da kırıldığı için telefon açılmıyor aslında, hiçbir sorunu yok. Ama işte nasıl olduğunu cidden ben de bilmiyorum. Öyle bir şeyler olmuş ve telefon biraz yamulduğunu söylüyor babam. Tabii ki inanmıyorum çünkü cidden olmayacak bir şey bu. Cidden neredeyse imkansız bir şey. Yani babam anneme fotoğraf atmıştı. Muhtemelen birazdan bakacağım. Çünkü cidden merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. Yani sadece 3 tane şey söylemek istedim. Video atamıyorum bu aralar. Bunun için üzgünüm. Muhtemelen eğer tabletten hesabı doğrularsam oradan atabilirim. Ya da ne bileyim yeni bir hesap açıp oradan linkini paylaşırım falan. Öyle bir şeyler düşünüyorum. Ve dediğim gibi admin alacağız 2 tane veya bir tane. Ki zaten bu video uzun olduğu için muhtemelen çok kişi izlemeyecek. Neyse. Ve dediğim gibi Telegram grubu kuracağım. Ama Telegram, WhatsApp olmaz. Çünkü tabletimde WhatsApp yok ve doğrulama gerek istiyor. Doğrulama için de mecburi olaraktan hani tabii ki saygı duyuyorum. Çünkü hani mantıki olarak iki yerde de hesap olması bayağı saçma olur. O yüzden iki yerde de hesap oluşturamayacağım da için de ayrıcalık olarak yeni bir sonuçta hat alamayacağıma da göre böyle bir şey yapamıyorum. O yüzden ya normalde WhatsApp grubu kurmayı cidden çok isterdim. WhatsApp çünkü sık kullandığım bir uygulama. Ama dediğim gibi telefonu bozduğum için kullanamıyorum. Çok üzgünüm bu konu üzerinde. Baya baya şey yapacağım. Gerekirse hani herhangi bir bip falan, yani eğer benim Telegram'ım yok bip'im var derseniz bip indiririm. Yani yeter ki olsun. Amacım o. Yani çünkü ben ayrıcalık olarak bip'i çok kullanamıyorum. Hani mesajlar çok gidiyor. Çok uzun zaman sonra gidiyor. İnternet olmasına rağmen cidden aşırı sinir bozucu. O yüzden kusura bakmayın. Sadece Telegram veya bir yolunu bulup WhatsApp belki. WhatsApp çünkü tabletimde yüklü ama dediğim gibi halledemeyeceğim bir şey şu anlık. Ama Ankara'ya gidersem inşallah halledebileceğim bir durum olacak. O zaman hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. İyi akşamlar diliyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşürüz.